Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda, bugün kaçıncı günümüz ya? Üçüncü günümüz, aynen. Ee, tatilimizin üçüncü gününü çekeceğim size. Tatil günü üçüncü vlog geliyor yani. Yeni uyandım. Yeniden kastım. Şu an saat on iki on geçiyor. Yani kaçta uyandım ya ben? on bir buçuk gibi falan uyandım. Ee, bugün biraz geç uyandık. Geç çıktık hatta odadan herkes. Ben de şimdi iniyorum yemeğe. Ee, kahvaltıyı kaçırdık zaten. Öğle yemeğine iniyorum şimdi. Ee, bu sefer ilk defa otelin öğle şeyine bakacağız. Öğle şeyine. Yani ana restoranttaki çıkan yemeklerine bakacağız. Hiç gitmemiştik daha önce. Böyle bir kombin yaptım. İçinde bikinim var. Orası soğuk oluyor diye böyle bir üst giydim. Yani yine üşüyeceğim ama ve şortum var. Şimdi iniyoruz. Bakalım bugün nasıl olacak. Evet. Size bahsettiğim asansör buydu. İnanılmaz güzel. Yine kaybolacağız. Hazır mıyız? Bu arada saçım niye ıslak duruyor? Biraz ıslak duruyor. Bir sprey sıktım da o yüzden ıslak duruyor. Mesela havuza <laughs> falan girmedim yani. Zaten belli oluyor hani, daha uyanamadım. Restoran daha hazır açılmamış. Yarım on beş dakikası falan var. Ee, o yüzden pastaneye gidiyorum. Babamlar da oradaymış. Şimdi böyle bir tabak hazırladım. Şunu çok merak ediyorum. Böyle gözüküyor. Ve böyle bir tatlı tabağımız var. Şimdi bunları yiyoruz. Sonra havuza gideceğiz. Arkadaşlar biz şimdi şeye gidiyoruz, havuza gidiyoruz. Hatta daha doğrusu denize gidiyoruz. Ee, saat bir kırk üç. Anneme <laughs> söyledim de. Saçım çok kötü duruyor. Böyle katır kutur duruyor. Çünkü bir şey sıkmıştım. Bugün şöyle planlıyoruz. Erken gelip çok durmayacağız orada. Ee, sonrasında burada da zaman geçireceğiz. Bugün biraz geç kalktık çünkü öyle bir sorunumuz oldu. Şimdi otobüs de burada bu.
Şimdi biniyoruz. Ben size on beş dakikamız var diyordum ama kırk altı geçe kalktık tuhaf bir şekilde. Ben de şaşırdım şu an. Bizim için daha iyi oldu. Hem erken gidip erken, erken geliriz. Biz bir iki üç saat sonra döneceğiz herhalde şeyden, e, denizden. Çünkü otelde de zaman geçirmek istiyoruz havuzunda. Aquapark'ına dün girememiştim. Bugün yine oradan da video çekeceğim. Kılıfımı da aldım çünkü. Şimdi beş dakikalık yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi soğuk kahve içiyorum arkadaşlar. Az sonra ben de denize gireceğim. Çok güzel bir dalga gözüküyor. Arkadaşlar şimdi denizden çıktım. Şey içiyorum, Frozen içiyorum. Şimdi kesin dilim yine mavi olacak. Bu sefer böyle bir şey yaptırdım. Şimdi e, şu arabaların fiyatını sorduk bu arada. E, ne dedi? beş bin, beş bin beş yüz gibi bir şey dedi on beş dakikası. E, ama tek başımıza binemiyoruz zaten. Hani bir büyüğün olması gerekiyormuş. Şimdi biz şeye gidiyoruz. Otel kısmına geçiyoruz. Orada kaydıraklara falan bineceğiz. O yüzden saat şu an dört buçuk. Annemleri burada bırakıp gidiyoruz Mustafa'yla. Arkadaşlar gidiyoruz. Çok kalabalık. İnanılmaz kalabalık. Arkadaşlar şu an saat beşe on geçiyor. Kaydıraklar altıda falan kapanıyor diye biliyorum. O yüzden Mustafa'ları kaybettim. Mustafa'yla babamı kaybettim daha doğrusu. Annem direkt girmiyor. Onları bulup kaydıraklara bineceğim. Çünkü tek başıma da binemem. Ee, bot iki kişilik oluyor kaydıraklar. Bot iki kişilik oluyor kaydıraklar yalnız. Onları bulup kaydırağa bineceğim. Size de çekeceğim. Şimdi Mustafa'yı bulduğum kaydıraklara gidiyoruz. <laughs> Boğuluyorum. Çıktık şimdi e, bineceğiz ama saat beş buçuk. Az sonra izin vermezler. kırk beş geçe falan izin vermiyorlar. Şimdi hemen bir kere binelim. Bir iki defa. Şu an botumuz yok. İlk, ilk binişimizde botsuzundan kayalım. Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Saat beş buçuk olduğu için muhtemelen bir defa falan binebileceğiz. Belki iki defa. Şu an botumuz yok. Burada botsuz olan tek bir tane var. Ondan kayacağız zebralı. Ben botluları daha çok seviyorum bu arada. Gidemiyorum. Bence yatayım. Yatarak daha hızlı gidiyor. Yatınca sırt acıtıyor bu kaydıraklar. Bu kaydırakların o özelliğini hiç sevmiyorum. Ha böyle daha hızlı gidiyor. Botluları tercih ederim kesinlikle. Geldik. Buranın şeyi güzel. Buranın şu küçük kaydırağı güzel. Şimdi buradan çıkacağım. Böyle.
Otele geldiğimizden beri ilk defa asansör sırası bekliyoruz Aquapark için. Normalde çok sıra oluyordu. Şu an çok sıra yok. İlk defa çıkacağız şimdi. Siyah beyaz karanlık alana biniyoruz. Ee, yine daha önceki vlogda da çekmiştim. Ona Mustafa ile binmiştik. Şimdi tek başıma bineceğim. Mutlu burada. Çok güzel gözüküyor bu arada buralar. Düşeceğim kesin. Geçen sefer düşmüştüm. Yok, bundan değil, sarıdan düşmüştüm. Düşünce çıkması çok zor oluyor çünkü ikinci kaydırak oluyor ya. O kısım çok saçma. Ama düşmedim. Düşmüşüm şu an. Şimdi bak hadi. Bu çok gereksiz ya. Gidemiyorum. Evet, başardım arkadaşlar. Bu kısım cidden çok gereksiz, çok saçma, yorucu sadece. Bir de düşüyorsun, geri çıkamıyorsun falan. Şu an son kez kayabiliyoruz. Kapattılar, biz de ısrar ettik yani hani açın diye. Çünkü o, o kadar sıra bekledik. Yani ikinci asansöre biz çıkacaktık. Birinciyi gönderdi, sonra bizi almıyordu. Hani bize dedik o kadar bot bulduk falan yaptık böyle. Son kez biz çıkalım dedik. İzin verdiler neyse ki. Şimdi son kez sarıdan kayıyoruz. Devamlı yarınki vlogda çekeceğim. Çünkü başka kayamayacağız. Belki buradan çocuk aquasına geçeriz ama orası da on beş dakikaya falan kapanacak yine. on dakikası falan var belki. Muhtemelen havuza girer. Bugün de akşam hazırlığına geçerim. Geliyor. Evet, kaçmalar geldi. Düşeceğim. Düşmedim. İki kişilik botta düşüyor. Başarabilirim. Var. Başardım arkadaşlar. Geldim. Bitti.
Böyle bir olimpik havuzu var. Ama on sekiz artı yine giremiyorum. Yine bir saçmalık devam ediyor. Bu otelin bir on sekiz artı kavramları beni bitirecek. Ne yani, yüzmeyi mi bilmiyorum. Çok saçma. Çocuk akvaryumuna geldim. Sırf bir şeyden bile daha kayabilmek için ama orayı da kapatmışlar. Yarın artık yapacak bir şey yok ama şurada birazcık eğlenmeye geldim aslında ben. iki üç dakikam kaldı ama olsun. Çocuktan çok büyükler var ya. Çok büyük bir eğlence. Mükemmel eğlendim şu an. Şuradan geçsem geçerim ama çok görevli var. Durdururlar beni. <laughs> Görürler. Çok fazla görevli var. Yoksa çıkarım ben oradan. Ah be. Neyse yarın artık. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi odaya çıkıyorum hazırlanmak için. <laughs> Benim hazırlanmam biraz uzun sürdüğü için önden ben gidiyorum. Annemler sonra gelecek. Odaya çıkıp hazırlanacağım. Size azıcık çekerim. Oralar çok eğlenceli olmuyor diye çok çekmiyorum. Ama akşam daha eğlenceli olacak. O yüzden daha çok çekeceğim. Ee, bugün çok uykum yok neyse ki. Çünkü uyuduk. Kaça kadar uyuduk biliyorsunuz zaten. on bir buçuğa kadar uyudum. Amfi umarım bugün çok sarar. Umarım güzel bir gösterileri vardır. Çünkü dünkünü sevmedim. Ondan öncekini de bayılmadım. Umarım bugünkü daha eğlenceli olur. Şimdi gidiyorum. Size buraları da çekecektim. Ama burası on sekiz artı gördüğünüz gibi. Burası Maldivler. Öyle giremiyoruz yani oraya. Bir on sekiz bilekliğim olsaydı daha neler neler yapacaktım işte. Yok ama yapacak bir şey yok. Bir de on sekizinde geleceğim bu otele. Öyle karar verdim şu an. Otelde yanlış asansörden çıkarsanız çok büyük sorunlar oluşuyor. Odayı bulamıyorsunuz yani, öyle bir sorun çok büyük çünkü daha önceki vloglarımda da dedim hatta, labirent gibi arkadaşlar. O kadar karışık ki odayı bulmak imkansız gibi bir durum yani. O yüzden bizim asansöre buradan binmemiz gerekiyor. Yoksa yukarıda sorun çekiyoruz. Arkadaşlar ben şimdi yemeğe indim. Böyle bir kombin hazırladım. Üstüne böyle bir sarı bir crop ve altında şort var. Ee, şimdi yemeğe gidiyoruz. Bugün odamızı temizlemeyi unutmuşlar. Yani havlu falan yoktu. Şimdi geldi onlar da. Aha, annemlerden bir saat, bir buçuk saat önce odaya çıkmama rağmen onlar benden daha hızlı hazırlandı. Ee, umarım bugünkü amfi çok güzeldir. Umuyorum. Tabii benim kapatıcımın rengi çok açık kaldı şu an. Galiba kızardım ve yandım yani, bronzlaşıyorum. Bu iyi bir şey bir yandan. Bir yandan da kötü bir şey çünkü kapatıcım olmadı. Biraz açık oldu ama sorun değil gibi. Birazcık açık, çok az. Sonunda sushi buldum. Göstereceğim şimdi size. Bir tabak yaptım. Ee, sushi, işte pizza, pidem. Ee, bir tane tadımlık aldım bunu. Patates ve Çin mantısı aldım. Mustafa da benim için hazırlamış sağ olsun. Wasabi bile koymuş.
Ben hazırlamadım, adam hazırladı.
Tamam, <laughs> teşekkürler.
Şu siyahlıdan benim gittiğimde kalmamıştı. Arkadaşlar şimdi başlıyorum denemekle. Siyahla başlıyorum. Güzel gibi. Bunu deneyeceğim. Bundan çok umutluyum. Şundan. Bundan çok mutluyum. Güzel bu arada. Bir de bunu deneyeceğim. İdare eder arkadaşlar. Bir de Çin mantısı gördüm. Onu deniyorum. Güzel. Arkadaşlar şimdi ben amfiye gidiyorum. Beni erken gönderdiler. Yarım saat kırk dakikası var başlamış, başlamasına. Yer kalmıyor ve gittiğimde muhtemelen yine yer bulamayacağım. Çünkü birçok kişi kalktı ve oraya gittiğine eminim yani. Bu de bugünkü gösteri daha güzel olacak. Çünkü jimnastik böyle atlamalı, işte zıplamalı, hokkabazlar falan olacakmış diye duydum. Umarım ki doğrudur. Çünkü öyle bir şeye ihtiyacım var. Daha eğlenceli oluyor bence. Çünkü iki gün öncekilerden hiç keyif almamıştım. Şu an <laughs> muhtemelen herkes oraya gidiyor. Evet, aynen öyle. Biraz insanları geçmem gerekiyor. Çünkü yer bulmak çok sıkıntı. Otelin o sıkıntısı çok fazla var. Restoranlarda mesela yer bulamıyorsun. Ee, restoranda oturma yeri bulamıyorsun. Sonra şeyde öyle. E, amfide zor yer buluyorsun. Yine sandalye kalmamış oluyor. Masa kalmamış oluyor. O yüzden insanlar bir saat, bir buçuk saat, bir buçuk değildir belki ama bir saat öncesinden falan gidiyorlar. Şu an daha yarım saat olmasına rağmen herkes gitmeye başladı bile. Oraya gittiğimde çekeceğim zaten. Çok doludur şimdiden. Daha çok yolum var. Çok iyi bir yer buldum. Daha iyisini bulamazdım. En önlerde en önde yer bulmuştum ama çok kenarda. Şu anki bulduğum yer o kadar iyi ki. Ben de şok oldum yani. Ama burada kuru yemiş falan var. Biri kalktı herhalde. Hayatta vermem burayı.
Части вы должны закрываться, которая одна билете, любой одна.
Şimdi Maldivlere geldik. Burası yetişkinler için aslında on sekiz artı ama gizli gizli giriyoruz arkadaşlar. Tamam, deneyeceğim. Diyeyim YouTuber'ım diyeyim, belki kabul ederler. Burada bu şekilde bu evleri de kiralayabiliyorsunuz. Evleri yalnız. Buradaki odaları da kiralayabiliyorsunuz ama tabii ki daha pahalı ekstra bir ücret ödeyerek kiralayabiliyorsunuz. Ama kendinize ait böyle önünde havuz oluyor. Uyanır uyanmaz girebiliyorsunuz da aynı zamanda. Şöyle gösterebilirim. Ama buranın tek kötü yanı işte e, artı on sekiz olması. Burası Maldivler diye geçiyor bu arada. İlk defa giriyorum. Buraya annemler ilk gün gelmişlerdi, girmişlerdi. Bu arada insanlar içeride uyuyor olabilir. O yüzden sessiz konuşmam gerekiyor. Buraya ilk gün annemler gelmişti ve bizi şurada, <laughs> şuradaki şezlonglarda bırakmışlardı. Çünkü izin vermemişlerdi. Sonra girdiler, çıkmadılar. Ee, orada bir şeyler içmişler. Sonra oradaki bizim yanımızda e, duran e, şey, ne deniyordu ya? Biri boğulurken kurtulan, ha, can kurtaran da şey dedi işte, biriniz gidin de e, çağırın, çok durdular falan <laughs> dediler. Hani çok durmanız yasak burada dediler. Sonra biz de şey yaptık. Ben de dedim ki benim dedim kardeşim dedim korkuyor, tek başına duramıyor dedim. Sonra o dedi ki durur durur dedi. Beni de almadı dedim, ikimiz gidelim diyecektim. Almadı beni. Burada da şöyleymiş arkadaşlar. Böyle localar falan var yine ve yerler kum. Bu Miami'de de vardı. Miami'ye biz de girebiliyoruz ve bu şekilde şey var. Sahil gibi şezlongları var. Hani merak ediyordum. İyi oldu fotoğraf için. Şu şekilde şurada da yine bir barı var. Yani güzelmiş ama burası annemlerin deyimiyle e, çok sessiz oluyormuş. Çünkü çocuk yok. <laughs> Çok iyi ya. Böyle insanlar burada oturuyor falan filan. Güzel bir yer. Sevdim ama çok sessiz. Yani on sekiz yaşında olsam bile burayı tercih edeceğimi düşünmüyorum. Sessizlik bana göre değil. Mesela buralarda hamak falan da varmış. Bizim oralarda hiç yok. Çok gözükmüyor ama Öyle. Şimdi buradan gidiyoruz. Artık odamıza geçeceğiz. Ama benim bugün video kapatamıyorum. Saat on bir olmuş bu arada. Video kapatamıyorum. Sebebi de şu. Ee, benim birde dersim var. Niye biri aldım? Şu yüzden bugün pazar günü ve e, Cambly'de üç tane ders almam gerekiyordu. Pazar gününe bırakmışım ben de. E, ve şey, pazar, pazartesi oluyor aslında ama üçe kadar sayılıyor. Yani üçe kadar aslında bir önceki gündenmiş gibi sayılıyor. O yüzden biri aldım çünkü başka ders bulamadım. Geç alınca öyle oluyor. Aa, buradan da tünele bağlanıyormuş. Ben de hep merak ediyordum bu çıkış nereden geliyor diye. Şimdi odaya geçiyoruz. Hatta ben lobiye de geçebilirim direkt ama saat daha on bir ve iki saat var. O yüzden biraz odada yatarım, sonrasında şeye geçerim. Bilgisayarımı falan alıp geçerim lobiye. Lobide yapacağım dersi. Arkadaşlar ben nereye gideceğiz diye sizinle konuşurken annemler parti alanına gittiler. Yani after party'ye gittiler. O disco gibi olan yere. Ama hiç keyifli değil, hiç dans eden bile yok. Bir de size bir şey soracağım. Benim saçımın rengi açıldı mı sizce? Bir yorumlara yazar mısınız? Öyle bir sorayım dedim yani. Açıldı mı sizce de? Luna Park'a girebiliriz demiştim size. Ama hem Mustafa yok hem de paramız yok. Odadan onun için para almam gerekecek. Ee, size bir önceki vlogda da söylemiştim. yüz elli lira e, bir biniş. Belki yarın binebiliriz. Ne oluyor ya? Şimdi çıktık. Ee, odaya çıkacağım ben biraz. Dinleneceğim. Yani bir, bir buçuk saat falan boş boş atacağım. Boş boş yatmayacağım. Video editleyeceğim sizin için. Ee, şey videosu editleyeceğim hatta. Valiz hazırlama vlogu, e, valiz hazırlama videosunu editleyeceğim. Onu da hemen yüklemek istiyorum çünkü on beş gündür falan videosuz kaldınız. Ee, o bir buçuk saatlik zamanında onu yapacağım. Sonrasında zaten dersim var. Oralardan da ufak ufak koyarım. Sonra zaten videoyu bitiririm artık. Ee, dediğim gibi şimdi dinlenmeye gidiyorum. Ha şey diyecektim size. Bugün amfi e, güzeldi, sardı. E, eğlenceliydi bence bayağı. E, önceki günlerinkini beğenmemiştim. Umarım yarınki de güzel olur. Bugünkü bayağı güzeldi. E, bu disco after party çok eğlenemedim bununla. Yani ben böyle şeyleri sevmiyorum. Belki de o yüzden olabilir. Bugün ama oynayan vardı. Zaten ufak ufak çektim yine. Bir de otel sanki boşalmış olabilir bir tık daha. Çünkü e, amfide normalde hayatta yer bulunmuyordu ve ben son işte yarım saat kırk dakika kala gittiğimde bile e, en önden bile yer bulmuştum hani. İşte o ikinci sıradan yer bulmuştum ben. Oradan hmm, oraya oturmuştuk zaten. Hani o duruma biraz şaşırdım ve boş yerler cidden vardı. Galiba bugün insan sayısı azaldı otelde.
Arkadaşlar benim çok pis uykum geldi ve ben şu an dolaşıyorum. Kendime uygun bir yer arıyorum. Sessiz, sakin. Derse gireceğim için AirPods'umu aldım. Bir de geçen gün kavga olmuştu ya otelde. Onlar hala burada ve oturuyorlar. Az önce de gördük. Az önce şu ileride oturuyorlardı. Sonra orası kapanınca galiba şuraya geçmişler. Emin değilim ama o bağıran kızla az önce <laughs> şeydeydim. Aynı asansördeydim ve e, evet o kavga eden çocuklar burada. Öyle yani. Ama bayağı kalabalıklar, böyle otuz kırk kişi vardı böyle bayağı böyle masaları falan sandalyeleri falan birleştirmişler. Ben gittiklerini düşünmüştüm. Otelden atıldıklarını, atıldıklarını düşünmüştüm ama öyle olmadı. Burada şimdi ses var, müzik var. Burası olmaz. Sonra anlaşamıyoruz hocamla. Dışarı çıkalım. Zaten kimse yok yani şu an otelde. Öyle. Ha, burada her yer olur şu an. Yaklaşık on dört dakikam varmış tam. Şu an her yer olur. Az ileriye daha gideyim. Çok sakin, sessiz şu an. Böyle bir kombin yaptım. Yani altımı değişmedim. Üstüme rahat bir şey giydim. Az daha ileriye oturabilirim. Ben buraya oturayım. Arkadaşlar buradaki insanlar niye uyumuyor onu anlayamadım. Ben olsam şu an uyumuştum. Bayağı uykum geldi. Ama zorundalık işte. Kendime Churchill aldım ki birazcık motivasyonum artsın ve iki tane cips aldım. Çünkü bir tanesi yetmiyor. Çok güzel gidiyor. Ders boyu bunları yiyeceğim. Yoksa duramazdım zaten burada yarım saat boyunca. Yarım saat de olsa duramam yani. Işık da çok ters geliyor. Yani insanlar sabahın köründe kalkacaksın oteli değerlendirmek için. Ki kalkarsan. Ben normalde olsam bir de hayatta uyumam ama otelde <laughs> olunca uykum geliyor. Gün boyu yoruluyorum ve buradaki insanları cidden anlamadım. Ben zorundalıktan duy-, duru-, duruyorum. Ve artık size videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Benim zaten dersim var. on dakikaya başlayacak. Sonrasında uyuyacağım. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, yarın vlog dördü çekeceğim. Tatil vlog dördü çekeceğim. Ee, burada günümüz de azalmaya başladı. beş gece altı günümüz var. Ee, dört de gelir, beş de gelir. altıdan, altıdan emin olamıyorum. Çünkü çok bir şey olmaz yani. Zaten otelden çıkacağız. Bayağı kararmışım ya ben. Bir bronzlaşmışım. Ee, o yüzden kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.